Akşama sakın geç kalmayasın kocacığım.
Bunun da üzleme huyu başladı. Geç kalmam.
Haydi selametle. Allah'ım, Allah'ım bir tersinelik yapma. Şu kızı verelim Cabbar'a. Amin.
Allah'ım şu Hasan'a az bir yürek ver, kurtarsın beni şu kasabın elinden. Amin.
Haydi. Haydi Emine, Pembe, Hatice. Emine, Pembe. Haydi gelin yanıma. Gelin, bugün çok işimiz var. Akşama kadar ev temizlenecek, çiçek gibi olacak, börek açılacak, tatlı yapılacak. Herkes işinin başında olacak. Şimdi haydi, haydi. Hatice kızım sen çok yormayasın kendini. Ne oluyor buna şimdi?
Haydi güzelim.
Hayırdır Fatma abla, nedir bu telaşın?
Hayırdır ninacığım, hayırdır. Bu akşam gelsinler, benim kızı isteyecekler.
Sahi mi? Pek sevindim, pek sevindim.
Kimdir talibi?
Kasap Cabbar Efendi.
Desene başınıza talih kuşu kondu.
Öyle.
Pek de zenginmiş derler.
Öyle değiller.
Bir yardım lazım mı Fatma abla?
Allah etti yardım. Hayredesin ninacığım. Selametle. Haydi.
Hasan, sen dükkana daha gitmedin mi? Bak bakın bana. Ne oluyor?
Bilirsin, bugün Hatice'yi istemeye geleyler.
İyi değiller.
Aşk olsun Meyrem, sen ne değilsin?
Bak ben ne diyeyim sana Hasan. Git tez elden konuş Ramiz Efendi'yle. Yoksa... Yoksa verecekler kızı.
Doğru değilsin be Meyrem. Peşin gideceğim o kasap efendiye diyeceğim büle büle.
Hı.
Sonra da gideceğim Ramiz Aga'dan isteyeceğim Hatice'mi.
İşte o ka.
İşte o ka.
Entariyle nereye gidiyorsun be Hasan?
He. Doğru değilsin be Meyrem.
Hey büyük Allah'ım. Akıl fikir veresin abime.
Mustafa? Mustafa? Başına bir gelmiş olmasın.
Dilaver.
Mustafa kardeşim. Çok şükür geldin. Nasıl geçirdin geceyi?
Bir ara saklandım.
Duyan gören olmadı değil mi?
Aslında az daha yakalanıyordum. Hayvanlar huysuzluk edince bir kız tüfeğini kapıp geldi, kaçtım. Ama yüzümü görmedi eminim.
Çok şükür. Yine de tehlikedesin kardeşim. Seni güvenli bir yerlere yerleştirmemiz şart. Silahın var mı?
Var. İyi kötü barınırım buralarda. Ama kurşunum az.
Kurşun kolay. Önce İstanbul'da olan biteni etraflıca bir anlat bana.
Gel, yürü hadi. Gel. Ya gel be. Gel yürü. Kızan kaymakam değil midir o? He, öbürüsü kim? Niçin doğrultur silahını? Yoksa girirsin şimdi sen.
En az iki kişiyi öldürdüm. Bir kişiyi de yaraladım sanıyorum.
Demek öyle. Katil. Allah! Dur, dur. Allah!
Ne yaptın Ramiz Efendi?
Bayılttırdım şerefsize. İyi misin sen?
Ne yaptın Ramiz Efendi?
Ya ne yaptım, ne yaptım? Kolay mıdır öyle kızan kaymakamı öldüratsın?
Ne yaptın Ramiz Efendi? Mustafa. Mustafa.